Sevgili Aslan, merhaba. Evet, bir sürpriz yaptım. Yeni bir şey deniyoruz. Bundan sonra şöyle bir karar aldım. Her ay burç burç tarot açılımı yapacağım ve o ay içerisinde işte nelere dikkat etmek gerekiyor, neler olabilir, o ayın gündemi nedir? Bu tür bir şeye girişmeye karar verdim. Eğer bu formatı beğenirsen aşağıda beğen butonuna basarsan sevinirim. Ya da işte herhangi bir fikrin varsa yönlendirmek istersen söylersen de bu benim için çok da iyi bir fırsat olur. Teşekkür ederim. Şimdi senin için Kasım ayına geçersek. Şöyle gecikmiş bir değişim var. Yani bir şeyin dönüşmesi gerekiyormuş. Bu ölüm kartı hani çok korkutucu gelir ama aslında şeydeki astrolojideki Plüto ile aslında e, eş gibi düşünebilirsin ve yani hani illa ölmek değil ama bir şeyin işte yok olması yerine başka bir şeyin gelmesi veya bir şeyin tamamen dönüşmesi anlamına da gelir. Bu biraz gecikmiş. Bu neyse hayatındaki o dönüştüremediğin konu belki de hani yokmuş gibi davranıyordun ama artık tekrar bir şekilde önüne çıkıyor bu ay. Ve bunlarla savaşmak, bununla savaşmak zorunda kalıyorsun. Yani bir şey var. Kendini korumaya alma hatta. Yani hani üzerine üzerine geliyor ve sen kendini bundan korumaya çalışıyor gibisin. Artık bundan da kurtulman gerektiğini fark etmen gerekiyor aslında. Böyle bir durum var. Ancak şunu söyleyebilirim ki bir kararsızlığın var. Yani daha doğrusu şu an belki hala kararsızsındır ama Kasım ayı içerisinde o kararı vermek zorundasın. Bu kararsızlığın şu araba kartının ters çıkmasıyla o kararsızlığın artık bitmesi gerekiyor. Bir yön, bir yol seç ki o araba ilerlesin ve devam etsin. Bunu istiyor senden. Ki arkasından gelecek bu dünya kartıyla beraber o yeni dünya, hani şu dönüşüm demiştim ya ölüm kartıyla beraber. O yeni hal, yeni dönüşmüş hal neyse onun olması ve yeni dünyanın açılması için bir yön, bir gidişat kendine seçmek, bir seçim yapmak zorundasın, karar vermek zorundasın. Bunu yapacağını Kasım ayı içerisinde söylüyor kartlar. Bol şans dilerim. Birazcık tabii ki önce mücadele olması gerekecekmiş gibi duruyor. En azından kendi içinde kendini bir şeylerden koruyacaksın. Yani bir şeylere karşı koruma ihtiyacı hissediyorsun muhtemelen. Dediğim gibi bu ayın kartları bu şekilde. Eğer bu açılımı sevdiysen, bu formatı sevdiysen aşağıda beğen butonuna dokunursan sevinirim. Görüşlerini bekliyorum. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.